Akrep ve Başak burçları arasındaki ilişki uyumu birçok farklı yönü bir araya getirir. Akrep burcunun derin duygusal yapısı, Başak burcunun analitik ve pratik doğası ile ilginç bir denge oluşturur. Başak, detaylara dikkat ederken, Akrep ise hissettiği derin duygularla hareket eder. Bu durum, aklın ve duyguların birleşmesini sağlar mı? Başak'ın mantıklı yaklaşımı, Akrep'in tutkularını dengelemeye yardımcı olabilir. Başak, Akrep'in toplum içindeki yoğun hallerine sabır göstererek onu rahatlatabilir. Aynı zamanda Akrep'in esprili ve samimi doğası, Başak'a yeni bir bakış açısı kazandırarak rutinin dışına çıkmasını sağlayabilir. Ancak bazen bu iki burcun farklılıkları çatışmalara yol açabilir. Akrep'in sahiplenici tutumu, Başak'ın özgürlüğüne düşkün yapısıyla çelişebilir. Bu nedenle iletişim ve anlayış önemli bir anahtar olacaktır. Duygu dünyasında birbirlerini anlamak için çaba harcarlarsa, bu ilişki oldukça derin ve tatmin.